Merhaba arkadaşlar, ben YouTube'dan Oyun Gezer. Sizlere bugün üç D Counter oynamayı göstereceğim. Hiç indirmeden oynayabilirsiniz. Linkini vereceğim. Tek Unit WebPlayer indiriyorsunuz. Onu da zaten bazılarınız biliyordur arkadaşlar. Ee, e, nerede bu adam? Ya öldürdük, öldük. Her neyse, Unit WebPlayer indiriyorsunuz. Hiçbir yer kaplanmıyor. Bazılarınız biliyordur belki bu oyunu üç D Counter arkadaşlar. Hatta tek bir mapta değil, başka maplarda da göstereceğim. Evet, şimdi başka mapları göstermeye gidiyoruz. Buradan çıkalım bir. Bekleyelim. Tek bir maplar değil, şu an oynayan az kişi. Beta'dayım ben. Daha şu an e, eski, yani eskisi yenisini ben fazla sevmedim. Toy Story var var arkadaşlar, çok güzel bir yer. Ben hep burada oynamayı istiyorum aslında. Mesela şu an Counter olduk. Oo, burada zombi niye açmışlar ki? Oda da kurabilirsiniz isterseniz tabii ki. Küt, öldük. Oo yok, adam bizi öldürmüş. Böyle bir yer arkadaşlar. Buranın mapı da gerçekten o o o adam hile mile yok oyunda, kesinlikle söyleyeyim onu. Evet, şimdi e, Counter olmanın tabii ki de avantajları var. Ondan söylemek istiyorum ve videomun sonlandırmayayım, başka şeyleri de göstereyim arkadaşlar. Buradan çıktığınızda mesela buradan top üç yüze bakabilirsiniz. Tabii şu an güncellememiş oyun olduğu için. Buradan e, şey, bunlar bizim serverlerimiz, Ice World falan var gördüğünüz gibi. Şu an siz kurdunuz tabii. Şu an kimse yok şu an oyunda yani. Evet, oyunu, oyunun linkini isteyenler açıklama kısmında bile bulabilir. İstiyorsanız yorumları da yazabilirim. Bazı YouTube'u fazla bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar için yorumları yazacağım. Evet, hepinize iyi günler, hepinize saygılar, hepinize sevgiler.